Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. dokuzuncu sınıf Türkçe dersine başlıyoruz ve ne öğreneceğiz hocam bugün?
Hocam bu derste ad çeşitlerinden bahsedeceğiz, hal eklerinden bahsedeceğiz, küçültme adlarından ve adlarda iyelik konusundan bahsedeceğiz. Ad. Vural hocam hepimizin bir adı var değil mi? Senin adın ne? Vural. Benim adım ne?
Vural, şimdi söyledim ne olur.
Onur değil mi? Bunun adı ne?
<laughs> Kalem, bu kadar.
Kalem. İşte ha, o ne? Klima falan filan. Çünkü e, ad olması lazım hocam. Adımız olmasaydı arkamızdan nasıl bağıracak?
Hı hı.
Şşt, alo.
Baksana birader.
İhtiyar <laughs> değil mi? Birader gibi davranırlardı.
<laughs>
Onun için herkesin, doğadaki her varlığın canlı cansız herkesin bir adı vardır. Zaten adlar canlı ve cansız varlıkları, duygu ve düşünceleri, çeşitli durumları tanıtan sözcüklerdir.
Hı hı.
E, Vural hocam. Ve isimler anlamsal özelliklerine göre üçe ayrılır. Nedir onlar? Varlıklara verilişine göre biz adlara ne diyeceğiz? Özel isim, cins isim. Özel isim ne?
Hı hı.
Ee, evrendeki, dünyadaki tek bir varlığı karşılayan isimler özel isimlerdir. Peki neler özel isim olabilir arkadaşlar? Mesela insan adları, değil mi? Hayvanlara verdiğimiz adlar, ülke isimleri, din isimleri, kurum kuruluş isimleri.
Hı hı.
Bunların tamamı nasıl isimdir? Özel isimdir ve özel isimler tabii ki büyük harfle ne yapar?
Özel isim.
Başlar.
Başlar.
Cins isim ise varlıkların genel ismine verilen adlardır. Mesela köpek bir cins isimdir. Ama sen köpeğine Babi ismini <laughs> verirsen Babi ne olur?
Hı hı.
Özel isim olur gibi.
Özel isim olur.
Varlıkların oluşuna göre ise iki tür ismimiz var hocam. <coughs> Somut isim ve soyut isim. Bunları da hemen hatırlatalım. Somut isim beş duyu organının, buraya gençler gençler, buraya, buraya dikkat gençler. <laughs> Beş duyu organının herhangi biriyle algılıyorsak yeter hocam somutluk için. Algılayamıyorsak da nedir? Soyuttur. Mesela elektrik somut mu soyut mu?
Somut.
Somut. Soyut diyen varsa elini prize soksun.
<laughs> Bütün dünya organlarıyla hissedersiniz.
<laughs> ne, ne kadar somut olduğunu anlasın. Ya da ışık.
<laughs> Anladım.
Somut mu soyut mu?
Işık somut.
Somut. Neden? Çünkü görmeyle. Şimdi burada öğrenciler genellikle sadece elle tutulup gözle görülebilen zannediyorlar. Hayır. Beş duyu organının herhangi biriyle algılıyorsak nedir? Somuttur.
Somut.
Mesela koku sözcüğü de nedir?
Somuttur.
Somuttur. Ama algılayamadıklarımız ne olur arkadaşlar? Soyut. Aşk, ondan sonra rüya, hayal gibi söz.
Hayal. Para.
Para. <laughs> Yok, para somut.
Algılayamadık.
<laughs> Ama onu biz algılayamıyoruz.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra işte keder, bunlar da nedir? Soyuttur. Varlıkların sayısına göre ise hocam tekil isim, çoğul isim ve topluluk ismi olarak ayrılır. E, çoğul isim zaten lerler eki alır. Almayanlar tekil isimdir. Biçimce tekil ama içerisine birden çok varlığı karşılıyorsa da topluluk ismi olur. Şimdi örneklere geçelim ki yazılıda bu tip şeyler gelecek. Onun için öğrencilerimiz dikkatli dinlesinler. Çocuk rüyalarında Amerika'yı görüyormuş hep. Şimdi burada isim görevli üç sözcük var hocam. Çocuk, rüyalarında ve Amerika. Şimdi sınavda da öğretmenleri böyle sorabilir. Mesela bu cümledeki isimleri bulun, bu isimlerin türlerini belirleyin.
Hı hı.
Şimdi çocuk ismi varlıklara verilişine göre nedir hocam?
Cins.
Cins.
Çocuk algılayabiliriz. Öyleyse nedir?
Somut.
Somut. Çocuk tek bir çocuktan bahsediyor.
Tekil.
Nedir? Tekil. Demek ki çocuk isminin özellikleri cins, somut ve tekil. Rüyalarında ismi cins.
Hı hı.
Rüya olduğu için nedir? Soyut. Görüyoruz ama hocam. Görüyorsun da hayalinde görüyorsun değil mi? Ve rüyalar çoğul eki olduğu için nedir hocam?
Hı hı.
Çoğul. Amerika sözcüğü cins değil. Burada nedir?
Özel.
Özel. Bakalım düşecek misiniz diye yaptık. Nedir arkadaşlar? Amerika somut ve tek olduğu için de nedir hocam?
Somut.
Tekildir. Şimdi şuradakilerde önce isimleri bulacaksın. Sonra bunları tespit edeceğiz.
Öğrenci.
Öğrenci isimdir. Başka?
Gürültü.
Gürültü isimdir.
Kafa.
Kafa. Şişirmiş isim olur mu?
Şişirmek.
Bu fiil. Bu değil. O zaman hocam cins.
Cins.
Evet.
Somut.
Somut.
Çoğul.
Somut. Çoğul. Evet hocam.
Gürültü, cins.
Cins.
Somut.
Somut çünkü burada duyabiliyoruz.
Gürültü duyabiliyoruz.
İşte buraya dikkat değerli gençler.
Tekil.
Somut ve tekil.
Ee, te, e, cins.
Kafamız cins,
Somut.
somut ve yine tekil.
Tekil mi? Kafamız diyor. Bizim kafamız. Ha, tekil.
Olsun, o iyelik eki. Tekil değil mi?
Özür diliyorum. Tekil.
Kafalarımız dese e, çoğul olur hocam.
Hı hı.
Çoğul olması için var hocam. Lerler eki lazım. O yoksa nedir?
Anladım. Ben şey düşündüm aslında, kafamız derken burada kastedilen şey kafanın şişmesi değil aslında.
Hı hı. Aslında zihnin şeyin ama sonuç olarak kafayı kastediyor ya. Orada yine e, somut deriz.
Tamam.
Demek istediğini anladım.
Kullandığı somut.
Evet, oradan geçeceğiz. Geliyoruz şuraya. Çoban dağılan sürüyü toparlamaya çalışıyor. Buradaki sürü ismine dikkat edin değerli gençler. Biçimce tekil değil mi hocam sürü?
Evet.
Ama sürü derken içerisinde pek çok varlığı barındıran bir isim bu. Öyleyse bu tip isimlere ne ismi diyoruz hocam? Top, topluluk ismi diyoruz.
Topluluk.
Peki neler topluluk ismi olabilir? Ordu, aile, düzine, halk, jüri, komisyon gibi isimler değerli gençler ne ismidir? Topluluk ismidir. Yalnız burada şuna dikkat edeceğiz. E, Türkçe'de sözcükler türünü, görevini, anlamını bulunduğu cümleden alır hocam.
Hı hı.
Bulunduğu cümleye göre topluluk ismi de olabilir, cins ismi de olabilir, başka isim de olabilir. Mesela Nuriye abla sınıfı güzelce temizledi. Burada sınıf sözcüğü var, değil mi?
Evet.
Müdür yarın sınıfı pikniğe götürecek. Burada da sınıf sözcüğü var. E şimdi bunlara biz ikisine de topluluk ismi diyebilir miyiz? Hayır.
Diyemeyiz.
Neden? Çünkü birincisinde yer olan sınıf kastediliyor.
Somut bir anlamda.
Öyleyse birincisindeki nedir?
Tekil.
Tekildir. Ama müdür yarın sınıfı pikniğe götürecek derken sınıfın içindeki öğrenciler kastedildiğinden bu sefer arkadaki, aşağıdaki sınıf sözcüğü nedir hocam?
Hı hı.
Topluluk ismidir.
Topluluk.
Öğrencilerimiz buna da dikkat etsinler.
Geliyoruz küçültme adlarına hocam. Şimdi küçültme adları bazı ekler yardımıyla, ki bu ekler neymiş hocam? Cik, cek, ceyiz ekleri yardımıyla isimlerin anlamları daraltılabiliyor ve böylelikle ortaya ne çıkıyor?
C. Hı hı.
Küçültme adları çıkıyor. Yalnız burada şuna dikkat edin. Küçültme adlarında sadece küçültme anlamı yoktur Vural hocam. Bu ekler isme aynı zamanda acıma, sevgi anlamları da ne yapabilir? Katabilir. Mesela birinci örnek, yolun ortasındaki gölcükten atlayamadı çocuk. Şimdi buradaki gölcükten kasıt nedir? Küçük göl, bir su birikintisi.
Hı hı.
Burada küçültme anlamı kattı ve bu nedir? Küçültme adıdır. İyi ki geldin babacığım. Bak burada da cık eki var. Değil mi hocam?
Hı hı.
Peki burada ne anlamı kattı? Burada küçültme anlamı, sevgi anlamı kattı ama yine küçültme adıdır.
Sevme.
Oraya dikkat etsin öğrenciler. Yavrucak gün boyu ağladı derken burada da cak eki var.
Acıma.
Ne var? Acıma. Kadıncağız da diyebilirdi.
Hı hı.
Yani sonuç itibariyle bu cümlelerdeki gölcükten, babacığım, yavrucak sözcükleri nedir? Küçültme adıdır. Yalnız alttaki yıldızlı örneğe dikkat ediniz. Kız minicik elleriyle resim yapıyordu. Şimdi buradaki minicik sözcüğü minikten daha minik anlamına geldiği için Vural Hocam yine küçültme anlamlı bir sözcük değil mi?
Evet.
Evet. Yalnız öğrencilerimiz şuna dikkat etsinler. Aşağıdakilerin hangisinde küçültme adı vardır deyip A şıkkına bunu koyarlarsa sazan gibi düşmesinler. Neden? Çünkü burada el sözcüğü isim değil mi hocam?
Evet.
Nasıl el?
Minicik.
Minicik el. Buradaki minicik sözcüğü isim görevinde değildir değerli gençler. Buradaki minicik sözcüğü sıfat görevindedir.
Sıfat görevi.
Öyleyse bu nedir? <coughs> Küçültme sıfatıdır. Yani bu eki alan her sözcük mutlaka küçültme adı olacak diye bir şey yok. Sıfat da olabilir. Buna dikkat ediniz.
Tamamdır. Yani küçültme anlamı var ama sıfatı küçültüyor.
Ama sıfat tabii ki. Hı hı. Geldik en önemli mevzulardan birine. Neymiş hocam o? Ad durum ekleri. Diğer adıyla hal ekleri.
Halekleri.
Bu hal ekleri isimlerin en sık aldığı eklerdir hocam ve yazılıda sınavda öğrencilere yine bu eklerde sorulacaktır. Dikkat etsinler. Bu ekler isimlerin cümlede görev yapmasını sağlayan eklerdir. Dört temel hal eki vardır. Bunlar neymiş Vural hocam? Belirtme durum eki, yönelme durum eki, bulunma durum eki, ayrılma durum eki. Hatta bunların başka isimleri de var. Yönelme durum ekine yaklaşma hali de denir. Bulunma durum ekine kalma hali de denir. Sorular da böyle gelebilir arkadaşlar. Dikkat edin. Ayrılma durum ekine de çıkma hali de denir. Buraya dikkat.
Hı hı.
Belirtme durum ekinin eki neymiş hocam? I, I.
I, I.
Tabi I, I, U, Ü şeklinde de gelebilir.
Hı hı.
Hatta onları da ekleyelim. Ve bunun soruları şöyle oluyor. Nereyi, kimi sorularına cevap veren isimler belirtme durum eki almıştır arkadaşlar, ya da kimi. Yönelme durum eki neymiş? A, E. Nereye, kime, neye gibi sorular yönelme durum ekine cevap verir. Bulunma durum eki D, D, T, T benzeşimleri.
Nerede, nerede gibi soru var.
Nerede? Nerede olmaz. Nerede, kimde gibi sorulara cevap verir. Ayrılma durum eki de den, dan, ten, tan gibi ekleri nereden, kimden sorularına cevap verir.
Şimdi mesela şu örneklerde alt durum eki alan isimleri tespit edelim Vural Hocam.
Hı hı.
Bizim şirket yoksullara her bayram yardım eder.
Yoksullara.
Evet. Yoksullar sözcüğü isim, hatta çoğul isim değil mi?
Hı hı.
Lerler eki almış.
Yönelme durum eki.
Evet. Kime yardım eder? Yoksullara. Öyleyse şuradaki A eki nedir? Yönelme durum ekidir. Demek ki burada yönelme durum eki alan bir isim var. Pardon, hal eki alan bir isim var. O da hangi eki almış? Yönelme durum ekini almış. Öğretmenimiz soruyu yarın sınıfta çözecekmiş.
Soruyu ve sınıfta.
Evet, soruyu neyi çözecekmiş?
Soruyu.
Soruyu çözecekmiş. Peki bu I, I neyi sorusuna cevap verdiği için nedir hocam?
Yönel, belirtme durum eki.
Belirtme durum ekidir. Şurada sınıf yazacaktı gençler. Orada sınıfta. Nerede? Sınıfta. Bu nedir hocam?
Bulunma.
Bulunma durum ekidir. Demek ki burada da iki tane var. Bura önemli gençler. Çünkü sınavda bunlar çıkacak hocam. Yani yazılı da e, bu karşınıza çıkabilir. Yağmur yağınca sokaktan geçenler de azaldı.
Sokaktan.
Evet. Nereden geçenler? Sokaktan.
Burada bir durdun ama burada yok değil mi?
Tabii yok, o bağlaç.
Ha.
D da bağlaçtır. O, o şey olmaz zaten. Bulunma durum eki olmaz. Bu ne hocam?
Ayrılma.
Çıkma ya da ayrılma durum eki.
Hı hı.
Yücesinde duman tutmuş dağlardan topladık o mantarı. Hadi bakayım.
Yücesinde.
Nerede?
Yücesinde.
Yücesinde. Bu ne? Bulunma.
Nereden? Dağlardan.
Dağlardan. Bu ne hocam? Çıkma.
Neyi topladık?
Neyi topladık?
Mantarı.
Mantar. E. Bu ne? Belirtme.
Belirtme.
O bak bu bayağı bereketli çıktı. Burada üç tane hal eki almış isim var. Peki geldik yalın hale. Bunlar şeydi ya. Şimdi sana sorum şu hocam. Çocuklarımız, yolculuk, kalem. Üç tane burada isim var. Bu sözcüklerden hangisi yalın?
Kalem yalın.
Kalem yalın. Niye? Ek almadığı için direkt yalın gibi duruyor.
Hı hı.
Değil mi? Şimdi böyle sorularda yalın halde öğrenciler direkt e, buna düşebilir. Hocam burada şuna dikkat edeceğiz. Yalın hal demek ek almamış demek değildir. Yalın hal gençler hal eki almamış demektir.
Hı hı.
Hal eki almamış. Yani bir isim hal eki almamışsa o nedir? Yalındır hocam.
Hı hı.
Şimdi şurayı inceleyelim. Çocuklarımız. İki tane ek var.
Evet.
Ama bunlar hal eki mi hocam?
Çocukları derken oradaki ı değil mi?
Yok, bu ımız iyelik ekine bağlı. Biraz sonra göreceğiz.
Ha, iyelik eki. Tamam. O da çoğul eki.
Çoğul eki ve iyelik eki. Değil mi?
Tamam değil.
Ee, sonuç itibariyle e,
Hı hı. Devam edelim hocam.
e, e, bu olmaz. O zaman bu nedir? Yalındır. Değil mi?
Hı hı.
Yolculuk derken de yolculuk. Şimdi burada yapım ekleri var. Ee, var mı hal eki hocam? Yok.
Yapım eki var ama hal eki yok.
O zaman çocuklarımız da yalın, yolculuk da yalın, kalem de yalın hocam. Ama şöyle deseydi, çocuklarımız da yolculuğa deseydi o zaman yalın olur muydu?
Tamam.
Olmazdı.
Olmazdı.
Buraya dikkat, öğretmenleri sınavda düşürebilir kendilerini. Evet.
Evet.
Geldik adlarda iyelik konusuna hocam. İyelik eki de adlara gelen önemli eklerden birisidir. Şimdi iyelik demek sahiplik demektir Vural hocam.
Hı hı.
İyelik ne işe yarar biliyor musun?
O isme gelir ve o ismin kime neye ait olduğunu gösterir.
Hı hı.
Hatta burada iyelik ekini rahat tespit etmek istiyorsanız şunu uygulamanız lazım değerli gençler. Eğer iyelik eki aldığını düşündüğünüz ismin önüne benim, senin, onun, bizim, sizin, onların getirebiliyorsanız oradaki ek iyelik ekidir.
Hı hı.
Mesela tüm gün arkadaşlarınızı bekledik burada. Şimdi Vural Hocam burada zaten kırmızıyla belirttik öğrencilerimize. Kimin arkadaşları?
Sizin arkadaşlarınızı
Sizin arkadaşlarınız. Buradaki ek arkadaşların kime ait olduğunu gösterdi mi? Gösterdi.
gösterdi.
O zaman iyelik eki. Kızı geçen yıl Bursa'da oturuyormuş.
Onun kızı.
Ha, süpersin. Onun kızı. O zaman bu yine nedir?
İyelik eki.
İyelik ekidir. Bu işi yaparsam babam bana çok kızar.
Benim babam.
Benim babam bana çok kızar gibi bir anlam var. Bu yine nedir? İyeliktir değerli gençler. Şöyle de gösterelim hocam.
Hı hı.
Elbiseni nereden aldığını herkes merak ediyor.
Senin elbisen.
Evet, senin elbisen. Öyleyse buradaki ne eki yine nedir? İyelik ekidir arkadaşlar. Burada iyelik ekiyle fiile gelen şahıs ekini öğrenciler karıştırıyor. Onu da bir şey yapalım. Mesela yaparsam, burada da bir M var ya. Bir kere yaparsam da yaparsam fiil gençler.
Hı hı.
Fiile iyelik eki gelmez, bu bir.
Evet.
İkincisi fiile gelen şahıs eklerinde önüne ben, sen, o, biz, siz, onlar gelir. Bak ben yaparsam. Ama burada ne gelmesi lazım?
Hı hı.
Benim babam gelmesi lazım.
Benim babam.
Oraya dikkat. Geldik son kısma hocam. Cümlede ad görevli sözcükleri bulma, tespit etme. Cümle içindeki sözcük varlıkları tanıtıyorsa, hal ekleri almışsa, sıfatlardan sonra gelmişse ki sıfatları henüz öğrenmedik ama öğreneceğiz.
Hı hı.
Kısaca hatırlatalım. Sıfat isimden önce gelen, onu niteleyen ya da belirten sözcüklerdir gençler.
Daha önceki müfredatlarında gördüler ama değil mi?
Mesela var var tabii ortaokulda gördüler zaten.
Hı hı.
Mesela iyi soru. Nasıl soru?
Hı hı.
İyi soru.
İyi soru.
İşte yakışıklı çocuk. Nasıl çocuk? Yakışıklı çocuk gibi. İsim tamlaması içinde yer almışsa, tamlayan ya da tamlanan görevinde yer almışsa ad görevinde kullanılmış demektir. Şimdi aşağıdaki cümlelerde isim görevli sözcükleri bulalım. Buğday tarlalarında köylü çocuklar çalışıyordu sıcak havada. Şimdi Vural Hocam önce şöyle yapalım istersen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sözcük var, doğru mu?
Buğday. Evet.
Bunlardan hangileri isim olabilir onu düşüneceğiz.
Buğday.
Buğday tarlaları. Ne tarlaları?
Buğday tarlaları.
Buğday isim tamlaması olduğu için bu da isimdir, bu da isimdir.
Köylü.
Köylü isim mi? Ya işte, ha ama isim değil tabii.
Sıfat ama yani şey olarak, ha, isim olarak almayacak mıyız onları şu an?
Almayacağız. Şimdi burada direkt ad görevli.
Tamam.
Bak nasıl çocuklar?
Tamam. Köylü çocuklar.
Köylü çocuklar. Köylü sıfat olduğu için bunu almıyorum. Çocuklar nedir burada?
Ad.
Addır. Çalışıyordu.
Çalışmak fiil.
Fiil. Bu da gitti hocam. Sıcak hava.
Sıcak hava sıfat isim.
Sıcak sıfat olur. Bunu isim olarak kabul etmem.
Hı hı.
Havada isim. Demek ki bu cümlede bir, iki, üç, dört tane isim görevli sözcük var.
Tamam.
Şimdi burada şuna dikkat etsinler hocam. Yazılıda da öğretmenleri böyle cümleler verecek. İsimleri bulun diyecek ve bunların çeşitlerini isteyecek. Mesela çocuklara ne diyecek? İşte cins, çoğul ve somut diyecek gibi.
Hı hı.
Kırmızı elbisesini giymiş odasında heyecanla babasını bekliyordu. Kırmızı elbise giymiş odasında heyecanla babasını bekliyordu. Haydi bakalım.
Kırmızı sıfat, kırmızı elbise, elbise isim, giymek fiil, oda isim, heyecanla nasıl bekliyordu?
Bu olmaz. İsim. Gitti. İsim.
Heyecanla bekliyordu.
Bu zarfa şey fiile yönelik olduğu için bunu ileride göreceğiz zaten ama isim olmadığı belli değerli gençler.
Zarf, zarf, baba isim, bekliyordu fiil.
İsim. Fiil. Burada da demek ki isim görevliler bunlar. Evet. Geldik son uygulamalarımıza hocam. Tatil günlerinde tüm aile köyde buluşur, eğlenirdik. Ne günleri?
Tatil, isim,
Tatil günleri. İkisi de isim çünkü isim tamlaması. Tüm aile, tüm sıfat, aile isim.
sıfat, aile isim, köy isim,
Hatta topluluk ismi. Köyde sözcüğü isim, buluşur fiil, eğlenirdik fiil.
bu fiil, fiil,
Adam masmavi gözlerini sokaktaki hırsıza dikmiş, tesbihini elinde sallıyordu. Adam isim, doğru mu?
isim, mavi fiil,
Masmavi sıfat, gözleri isim.
isim,
Sokaktaki hırsız derken sokaktaki sıfat çarpı atıyorum. Hırsız nedir hocam?
isim,
İsim. Dikmiş fiil. Neyi? Tesbihini.
hı hı, elinde.
İsim. Nerede? Elinde. İsim. Sallıyordu fiil. Bakın.
Sokaktaki hırsız derken sokaktaki sıfat mı oluyor orada?
Tabii ki niye? Hangi hırsız?
Anladım.
Sokaktaki hırsız olarak burada şey alır.
Tamam.
Dediğim gibi bu şekilde buna dikkat edin değerli gençler. Bu şekilde bulup türlerini de tespit edeceksiniz. Yazılıda daha çok bunlar çıkacaktır dokuzuncu sınıfta.
Peki, burada bırakıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.